Hayırlı yayınlar diliyorum.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
E, hocamıza da selam ediyorum.
Aleykümselam.
E, benim bir sorum var. Benle hanım, benim hanımım tansiyon hastası. Ben de tansiyon ve şeker hastasıyım. E, benim evim var. Kendime göre bir arabam var. üç dört dönümde bir tarlam var. Yani bir gelirim yok, emekliyim. Bana fidye düşer mi? Oruç tutmasam.
Evet. Oruç fidyesi versem, oruç tutmasam olur mu diyorsunuz? Peki doktorunuzla bu konuda istişare ettiniz mi? Yani
Vallahi e, hocam ben doktorla konuştum. Bana tutma dedi. Ben üç aylarda tuttum. Hatta şekerim bayağı düştü. E, kalbim çarptı. İyi bir terleme olduydu.
hmm.
Ne olursa olsun tutacağım dedim. iki üç saniye sürmeden geçti. E, ben tutmaya niyetliyim.
Hmm.
Hanımım tutamıyor. Çünkü on altı, on yedi, on beş bu şekilde tansiyonu gidiyor.
Hı hı.
Ben hocama sordum. E, bir emekli olarak başka bir gelirim olmadım. Eğer hocam vere, vereceksin derse vereceğim, vermeyeceksin, veremezsin, sana düşmez derse ona e, sözüne bakacağım, onun söylediği şeye bakacağım hocam.
Hı hı. Anladım. Ama doktorun tavsiyesine de kulak vereceksiniz. Onu da dikkate alacaksınız anladım.
Şimdi benim için Allah'ın şeyi daha e, her şeyden önemli.
Elbette ama doktor da tutamazsın. Sağlığın buna elverişli değil. Sizin oruç tutmamanız lazım. Susuz kalmamanız lazım. İşte tansiyonunuz var, şekeriniz var derse ama bu da yine karşı gelmek olmaz mı?
Estağfurullah, ben e, haşa ne e, emredilmişse onu yapmak benim için bir vazifedir, benim için bir görevdir.
Evet. Evet.
Rabbim nasıl emretmişse o şekil olur. Ama hocamdan bir tavsiye almak daha güzel.
Tamam. Hocam duydunuz izleyicimizi Gaziantep'ten. Ee, neler söylersiniz?
Evet.
Ee, oruç fidyesi verme imkanım, emekliyim diyor.
Evet efendim.
Yani çok da gelirim yok. Oruç fidyesi versem olur mu? İlla ben oruç tutmak istiyorum diyor ama e, hali de ortada. Tansiyon, şeker. Siz ne tavsiye edersiniz? Hocam ne söylerse onu uygulayacağım diyor.
Efendim yani doktor doktoruna soracak. Doktoru yani hastalığın ilerler, hastalığın iyi olması gecikir. Bir kanaat belirtirse oruç tutmayacak. Gücü yeterse fidye verecek. Gücü yetmezse fidye de vermeyecek.
Hmm.
Rabbimizin affına müracaat edecek. Ya Rabbi halim sana malum. Gücüm yetseydi oruç tutacaktım. E, oruç tutmaya gücüm yetmiyor. E, fidye vermeye de imkanım el vermiyor. O yüzden affet, lütfet Mevlam diyecek, o kadar.
Hatta mı izleyicimiz?
Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Hocam biz ikimiz raporluyuz tansiyon ve şekerden dolayı. Ee, ikimiz de tutmasak yedişer buçuktan on beş ediyor. Aylığımın rakamını söylesem bir sakıncası var mı?
Yani anladım. Siz şimdi zaten durumu biliyorsunuz. Hocam genel ölçüyü söyledi size. Durumunuz müsaitse verirsiniz. Durumunuz müsait değilse vermek zorunda değilsiniz dedi. Artık bu sizin vicdanınızda.
Ver, bitti.
Evet.
Rabbimizin affına
Şimdi net bir cevap alamadım.
Ama ama kendinizi de zorlamayın.
Ben yirmi bin lira aylık alıyorum. yedi yedi on beş versem beş lira bana kalıyor.
Yap bak. Gel
Zaten doğalgaz, elektrikti, bunları saydım mı?
kendinizi zor
Buyurun hocam, buyurun hocam.
kendinizi zorlamayın. Kendinizi zorlamayın. Rabbimizin affını, kapısını çalın. İşte o kadar. Yani Rabbim afiyet versin, sağlıkta daim eylesin efendim.
Genel ölçü hocamızın söylediği, yani fidye vermeye durumunuz müsaitse bunu siz biliyorsunuz, biz bilmiyoruz.
Öyle efendim.
Derseniz ki benim durumum müsait değil, aldığım emekli maaşı bana yetmiyor, eşim de var, e, zor geçiniyoruz, oruç fidyesi veremeyeceğim derseniz hocam diyor ki o zaman vermek zorunda değilsiniz diyor.
Değil mi?
İlla vereceksin demiyor hocam. Eğer durumunuz müsait değilse oruç fidyesi vermek zorunda değilsiniz diyor.
Ya.
Ama durumunuz müsait, geçiniyorsunuz, rahatsınız. O zaman oruç fidyesi vermek zorundasınız.
Ha.
Anladığım. Doğru mu hocam? Ölçü bu.
Vermekle, evet doğru. Elbette güzel tercüme ettiniz efendim, güzel.
Evet. Bir de genelde hocam şöyle olur ya, hani izleyicimiz de söyledi. Allah'ın emri her şeyin önündedir. Amenna. Amenna. Buna zaten iman ediyoruz. Allah ne dediyse o. Ötesi yok ama sizin sağlığınız söz konusuysa hani illa da Cenab-ı Hak hocam burada emretmiyor ki oruç tutacaksın. Sağlığın kötü olsa da oruç tutacaksın. Sağlığın iyi olmasa da oruç tutacaksın diye bir emri yok ki Cenab-ı Hakk'ın. Hocam onu da izah etti.
İşte Allah'ın emri, söyleyeyim Allah'ın emrini.
Buyurun.
Muhsin Bey, Allah'ın emri, yuridullahu bikumul yusur. Allah size kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. Niyetül mümin hayrun min ameli. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Belli ki bu kardeşimiz samimiyetle oruç emrini yerine getirmek istiyor.
Evet.
Ama sağlık bakımından buna müsait değil. Fidye ödemeye de durumu müsait değil. Öyleyse Rabbimizin affına, lütfuna el açar, dua eder.
Affına sığınacağım. Peki. Muhsin Bey Salihli Kemerköy'ünden selam ve dualarla Cumamız mübarek olsun, hocamızın ellerinden öperim diyor Cemal Afşar. Cemal Bey Manisa'ya selam edelim biz de. Bayburt'tan <clears throat> İdris Gürbüz. E, Cumamız hayırlı bereketli olsun diyor. Bayburt'a selamlarımızı yollayalım. Bir diğer izleyicimiz e, Bayramoğlu'ndan mübarek e, sağanak yağışlı bir cuma gününden Necmettin Nursaçan hocama ve Muhsin Bay, e, Bey'e, hocalarımıza sevgiler, saygılar diyor. Derfin Yunus Tane. Bayramoğlu'na da selamlarımızı yollayalım. Efendim bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şeyleri yazın. Arada böyle bir selamlaşalım. Hocam bir e, reklamlardan önce sorulan bir soru vardı. E, bir adak sorusuydu. Şöyleydi, onu tekrar hatırlayalım. Pandemi döneminde işte bu hastalık geçerse kurban keseceğim diyerek adakta bulundum demişti izleyicimiz. Aradan uzun zaman geçti ve, ve kurbanı kesemedik diyor izleyicimiz. Hani adam bir süresi var mı, unutulursa ya da gecikirse ne olur hocam?
Efendim adağın süresi yok da imkan nispetinde bakın Allah'a verdiğimiz bir sözdür bu. Yani böyle bir mecburiyet altında değildik. Yani pandemi süresi geçince bir kurban kesme mecburiyetinde değildik. E böyle dedik, kendimize vacip bir kulluk görevi haline getirdik. Öyleyse bu görevi e, imkan nispetinde gücümüz yettiği zaman yerine getirmek lazım. Niye? Ne zaman, ne zaman emri hak vaki olacak onu bilemiyoruz. Bilemediğimize göre borçlu olarak gitmeyelim. O yüzden e, imkan nispetinde geciktirmeden o vaadi yerine getirmeli. Yufune bin nezir, bakın Rabbimiz ne anlatıyor? O müminler ki adaklarını yerine getirirler ve yehafune yevmen kâne şerruhu müstedira. Şerri yaygın olan günün dehşetinden korkarlar. O yüzden onlar adaklarını yerine getirirler. Böyle buyuruyor Rabbimiz. Evet.
Hocam peki şunu da sorayım size.
O yüzden zaten geciktirmiş.
Şunu da sorayım müsaade buyursanız.
Evet.
Şimdi şöyle niyet ederse ne olur? Sanki videoda öyle mi demişti? Yani işte bu pandemi döneminde işte bu hastalık bitsin, bu hastalık geçsin, bu pandemiden kurtulalım. Bir kurban keseceğim ve bunu ailemle birlikte yiyeceğim derse bu yine adak mı olur? Yani ailesiyle beraber kurban kesip yemek istiyor diyelim. Bu da mı adak olur?
Muhsin Bey, beyefendi adak lafını kullandığı için ben oraya yöneldim. Eğer sizin dediğiniz gibi olursa o şükür kurbanı olur. Şükür kurbanı olur. Onu yiyebilir. Ailesiyle, akrabasıyla, fakir, zengin ondan yiyebilir. Ama e, Ya Rabbi pandemi geçerse senin rızan için bir kurban keseyim deyince bu adak olur.
Adak olur.